Evet arkadaşlar, dün süpürdük burayı. Tertemiz yaptık. Bugün vaziyeti görüyorsunuz. Bakın şu anda girenler ölüyorlar. Komple ilaçladım ben. Evin etrafını, içini, dışını, özellikle balkonu çok ilaç sıktım buraya. Dün süpürülmüştü burası bakın. Bugün görenlere birazcık süpürdüm ben ama yarın artık hanım süpürecek buraları tekrar bir daha. Hemen göstereyim şöyle bakın. Ters geliyorlar bakın. İlacı yiyen geberiyor. Yüzlerce var. Milyonlarca var desem yere var. Bakın evin dış balkonu açık şu anda. Bak ilacı yedi ama ölecek. En fazla bir saat sonra o da ölecek. Evet, durum bu şekilde. Bakın dışarıdan da tutayım. Komple ilaçladım. Evin etraflarını, dışını, her yeri ilaçladım. Her gün ben diyeyim 500 tane, siz diyeyim 1000 tane kokarca süpürüyoruz biz buradan. Herkesin ilaçlamasını tavsiye ediyorum. Özellikle şimdi evlere saldırıyorlar. Evlere girmeye çalışıyorlar. Perde aralarında çok aşırı var. Cam kenarlarında çok aşırı var. Özellikle arkadaşlar cam kenarlarını çok iyi ilaçlayın. Bakın camı açtım, ilacı sıktım. Herkes geliyor. Gelen ölüyor. Gelen ölüyor. Şöyle göstereyim bak cam kenarlarını. Bak cam kenarları tamamen dolu. Evet, durum bu şekilde bakın. Tabii kokudan da durulmuyor evde ama hayırlısı, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar lütfen herkes ilaçlasın.